Merhaba çocuklar. Ee, bugün Türkçe dersinde ilgeçler konusuna geçiyoruz. Hep birlikte sizinle ilgeçler, edatlar. Derse başlamadan önce Türkçe defterlerinizi açmanızı ve bu tahtada gördüğünüz bütün kısmı not almanızı istiyorum. Öncelikle konu anlatımı kısmına hep birlikte başlayalım. Sonra e, Türkçe Sevinci kitabınızdan etkinlik çözümü yapacağız. O nedenle derse başladığında Türkçe Sevinci kitaplarınızın da yanınızda olmasını sizden rica ediyorum. Öncelikle ilgeçler nedir? Hep birlikte bir başlayalım. İlgeçler eş anlamlısı edatlar. Ee, tek başına anlamı olmayan, sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan ve bu şekilde anlam kazanan sözcüklere ilgeç deniyor. Yani tek başına bir anlamı yok. Kadar. Tek başına sizin için bir şey ifade ediyor mu? İçin. Göre. Tek başına bir anlamı yok. Ama cümle içinde kullanıldığında kelimeleri birbirine bağlıyor, kelimeler arasında ilişki kuruyor ve cümleleri anlamlı hale getiriyor. Tümcelerdeki kadar, göre, için, mi sözcükleri ilgeçtir. Şimdi sizinle birlikte hep birlikte yaygın olarak kullandığımız bazı ilgeçleri ve bunların kullanım alanlarını işleyeceğiz. Zaman, karşılaştırma ve eşitlik ilgisi kuran ilgeç kadar. Zaman, karşılaştırma ve eşitlik. Sabaha kadar ders çalıştım. Sabaha kadar, yani bir zaman belirtmiş burada. Sabah olana kadar ders çalıştım. Zaman bildiriyor. Elif makarnayı Büşra kadar güzel yapar. İkisini ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Büşra kadar güzel yapar. Kuş kadar yemek yedi. Kuşa eşit yani. Kuş ne kadar yemek yiyorsa o da o kadar yemek yedi. Burada ne anlamı var? Eşitlik anlamı var. Benzerlik ilgisi kuran ilgeç gibi. Benzerlik kurması için tavşan gibi zıplıyordu. Kim gibi zıplıyor? Kime benzetti? Tavşan. Babası gibi doktor olacakmış. Kim gibi doktor olacak? Babası. Babasına benziyor. Annesi gibi e, çay içmez. Kime benzetti? Annesine benzetti. Ne ilişkisi kurdu arasında? Benzerlik ilişkisi kurdu. Karşılaştırma ve uygunluk ilgisi, ilgisi kuran ilgeç göre. Sabaha göre daha iyi gözüküyorsun. Sabah kötüydün, şu an daha iyisin. Ne yaptı? Sabahı ve şu anı karşılaştırdı. Bana göre sen haklısın. Yani ban-, senin fikirlerin bana uygun. Uygunluk anlamı var. Bana göre, bana uygun olan senin fikirlerin. Bana göre sen haklısın. Uygunluk. Ee, araç ve birliktelik ilgisi kuran ilgeç ile. Tren ile okula gidiyorum. Neyle okula gidiyorum? Trenle birlikte. Tren, benim götüren araç ne? Tren. Ee, Zeynep ile sinemaya gideceğiz. Kimle birlikte gideceğim? Zeynep ile birlikte. Zeynep ne ilişkisi kurdu burada?
Birliktelik. Ee, ailemle, ailem ile tatile gidiyorum. Ailem ile. Kim ile? Kimle birlikte? Ailem. Ne ilişkisi kurdum? Birliktelik. Ee, diğer bir ilgecimiz yön ilgisi kuran ilgeç doğru. Eve doğru gidiyordu. Hangi yöne gidiyor? Eve doğru gidiyor. Ne ilişkisi kurdum? Yön. Ee, babalarını gören çocuklar ona doğru koştular. Kime doğru? Babalarına doğru. Bir yön belirtiyor. Çocukların koştuğu yön, babalarının olduğu yön. Bir yön ilgisi kuruyor. Ee, parkı gören Elif e, salıncağa doğru koştu. Kime doğru? Salıncağa doğru. Ne ilişkisi kurduk burada? Yön. Süre ilgisi kuran ilgeç. Burada iki tane var. Den beri, e kadar. Şimdi bunların kullanımını görelim. Sabahtan beri uğraşıyordu. Ne zamandan beri? Sabahtan beri. Burada ne anlamı var? Süre ilgisi. Uğraştığı süreyi belli ediyor. Akşama kadar gelmedi. Sabah da gelmemişti, akşam oldu. Hala gelmedi. Aradaki neyi belirtiyor? Süreyi belirtiyor. Şimdi burada bunun T olma nedeni neydi? Biz sizinle ünsüz benzeşmesini konuşmuştuk tatile gitmeden önce. Ne oluyordu? Ee, bazı harflerden sonra D harfi geldiğinde sertleşiyordu. Bu nedenle burası T oluyor. Aklınıza karıştırmasın. Ee, neden ve koşul ilgisi kuran ilgeç. Neymiş? Neden ve koşul ilgisi kuran ilgeç? Üzere. Mesela e, nasıl neden ve sonuç kuruyor? Arkadaşlarıyla buluşmak üzere yola çıktı. Yola çıkma nedeni ne? Arkadaşlarıyla buluşmak. Sonrasında ne diyor? Aras haftaya getirmek üzere boya kalemlerini aldı. Aras e, hangi koşulda boya kalemlerini alıyor? Haftaya getirme koşuluyla boya kalemlerini arıyor, alıyor. Üzere yani ne anlam katıyor? Neden sonuç ve ne anlamı? Ee, koşul ilgisi anlamı. Mesela bir tane neden sonuç ilgisi daha koyalım, e, ilgisi kuran bir cümle daha koyalım. Mesela ne dedik? Arkadaşlarıyla buluşmak üzere yola çıktı. Ee, seni görmek üzere tren garına geliyorum. Tren garına gelme nedenim ne? Seni görmek. Burada ne ilgisi kurdum? Nedeni. Gelme nedenim seni görmek. Ee, kitabımı haftaya getirmek üzere alabilirsin. Kitabımı hangi koşulla alabilirsin? Bir koşulu belirtiyorum. Haftaya getirirsen kitabımı şu an alabilirsin. Şimdi sizinle Türkçe sevincinizden e, soruları çözeceğiz. Türkçe Sevinci kitabının sayfa yüz altmış dördü açarsanız ilk e, etkinliğimizi yapmaya başlayalım.
Şimdi uygun e, ilgeçleri buraya getireceğiz. Birincisi örnek vermiş. Bütçemize göre harcama yapıyoruz. Neye göre harcama yapıyoruz? Bütçemize. Bütçemize göre harcama. Bütçe göre e, ilgeci hangi anlam katıyordu? Karşılaştırma ve uygunluk. Burada uygunluk anlamında. Yemekte kuru fasulye ne getirebiliriz? Kuru fasulye ile kuru fasulye ile birlikte pilav yapmış. İlav getiriyoruz. Rengi limon gibi sapsarı olmuştu. Benzetiyor. Neye benzetiyor? Limona. Limon gibi sapsarıydı. Düğümü çözmek için çok uğraştı. Düğümü çözme amacıyla çok uğraştı. Saat sekize kadar saat sekize kadar çalışacağım. Ne belirtiyor burada? Zaman. sekize kadar. Sahile doğru yürüyeceğim. Ne belirtiyor burada? Yön. Sahil yönüne doğru yürüyeceğim. Evimiz sıcak. Sıcak ne gelebilir? Sıcak mı sıcak? Yani evimizin çok sıcak olduğunu belirtiyor. Hava düne göre karşılaştırma yapıyor. Düne göre daha soğuk. Dün daha sıcakmış demek. Bugün daha soğuk. Karşılaştırma yapıyor. İşlerimi ancak bitirebildim. Korkudan yaprak gibi, yaprağa benzetiyor o anki durumunu, gibi tir tir titriyordu. Ben gelinceye kadar çalışmaya devam et. Ben zaman belirtiyor. Ben gelene kadar sen çalış. Ayla bana göre hava hoş dedi. Benim durumuma göre hava hoş dedi. Bana göre. Cuma gününe kadar zamanımız var. Burada ne belirtiyor? Zaman belirtiyor. Her yer mis gibi kokuyor. Her yerin mis koktuğunu belirtiyor. Her yer mis gibi kokuyor. Hızlı konuştuğu için, nedeni bu. Hızlı konuştuğu için ne söylediği anlaşılmıyor. Neden sonuç ilişkisi kuruyor burada. Ne diyor? Hızlı konuşması nedeniyle konuştuğu, ne söylediği anlaşılmıyor. Kardeşim oyuncakları ile oynuyor. Oyuncaklarıyla birlikte. Oyuncakları ile oynuyor. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Birinci soruyla başlayalım. İlgeçlerle ilgili verilen bilgilerden İlgeçlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Tek başlarına anlamları yoktur. Doğru. Sözcükler arasında anlam ilişkisi kuruyorlar. Evet. İlgeçler olmadan tümce kurulamaz. Hayır, kurulabilir. İlgeç olmadan da mesela e, eve gidiyorum. İlgecim yok ama cümlemi kurdum. Bu yanlış. Tümce içinde anlam kazanırlar. Evet, kendi başlarına anlamları yok ama tümce içinde anlam kazanıyorlar. Cevabımız C. İkinci soruya geçiyoruz. O da senin kadar çok çalışıyor. Diyor ki tümcedeki ilgeç aşağıdakilerden hangisidir? O da senin kadar. Ne yapıyor? Eşitlik kuruyor. Sen çalışıyorsan o da senin kadar. Sana eşit derecede çok çalışıyor. Kadar burada ne? İlgeç. Geç kalmamak için taksiyle geldim. Diyor ki kaç tane ilgeç var? Geç kalmamak için. Taksiye binme nedenim geç kalmamak. İçin birinci taksi ile, taksi aracıyla birlikte geldim. Kaç tane var? İki tane ilgeç var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ilgeç değildir? Şimdi gibi ne dedik? İlgeç, eşitlik kuruyor. İçin, neden sonuç, kadar karşılaştırma, eşitlik. Ama veya ilgeç değildi, değil mi? Veya e, bağlaçtı. Diyor ki aşağıdaki tümcelerin hangisinde ilgeç yoktur? Terden sırılsıklam olmuştu. Hmm, bunu bir düşünelim. Geç yattığı için geç kalktı. Geç kalkma nedeni ne? Geç yatması. İçin burada ilgeç. Kaplumbağa gibi yavaş hareket ediyor. Kime benzetiyor yavaş hareketlerini? Kaplumbağaya. Burada benzetme var gibi ilgeç. Balıklara su ve yem verdim mi? Ne var burada? V var. İkisini e, ayırıyor. Tamamdır. Terden sırılsıklam olmuştu da bir ilgeç yok. Sizin ev bizimkine, diyor ki hangisi gelebilir? Sizin ev bizimkine kadar soğukmuş. Anlamlı mı değil mi? Sizin ev bizimkine gibi daha soğukmuş. Değil. Sizin ev bizimkine göre daha soğukmuş. He, olabilir. Ne yaptı burada? Karşılaştırma yaptı. Olabilir. Sizin ev bizimkine için daha soğukmuş. Olmadı. Cevabımız ne? Göre. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. İle ilgeci hangi tümcede araç ilgisi kurmaktadır? Turgay ile Turan oyun oynuyorlar. Turgay ve Turan birlikte oyun oynuyorlar. Ee, kuru fasulye ve pilavı çok seviyor. İkisinin birlikte anlamı var bunlarda. Kaşık İle verip kepçe ile alıyor. Yani verdiği araç, araç bu. Kaşık aracıyla veriyor, kepçe aracıyla alıyor. Burada araç anlamı var. Ama buna devam edelim. Süpürge ile beraber deterjan almış anlamı var burada. Cevabımız C seçeneği. Kadar ilgeci hangi tümcede eşitlik ilgisi kurmaktadır? Sabahtan akşama kadar çalıştı. Bu ne? Zaman anlamı. Bu ev bizim ev kadar büyük değil. Burada ne var? Hani bizim ev e, büyük, sizin ev küçük anlamında karşılaştırma var. Boyu benim boyum kadar olmuş. Ne olmuş? Benim boyuma eşit olmuş boyu. Burada eşitlik var. Ama D seçeneğine de bakalım. Kimse onun kadar hızlı konuşamaz. Karşılaştırıyor. En hızlı konuşan kim? O. Cevabımız ne? C seçeneği. Diyor ki aşağıdaki tümcelerin hangisinde mi ilgeci yoktur? Sen bunları biliyor musun? Burada soru anlamı. Tuzlu mu tuzlu bir yemek olmuş. Burada ilgeç mu eki. O da bizimle gelecek. O da bizimle gelecek mi? Ayakkabılarımı boyamayı, ayakkabılarımı boyamayı unuttum. Şimdi bakıyoruz. Hangisinde mi ilgeci yok? Şimdi biliyor musun? Musun, mu, eki, sun, sen anlamında olduğu için eklenmiş var. Gelecek mi var? Ayakkabılarımı, bu mı eki değil. O nedenle ayakkabı, bu hani benim ayakkabılarım anlamında. Ayakkabılarımı boyamayı unuttum. Burada mı, mi ilgeci yoktur. Diyor ki için sözcüğü hangi tümcede ilgeç olarak kullanılmamıştır? Hmm. Bol bol su için. Burada için ne? Bir iş, oluş, hareket bildiriyor. Su içmek anlamında. Diyor ki size su için. Yani bu için ilgeç değil. Fiil, eylem burada ama devam edelim. Karşıya geçmek için acele etme. Karşıya geçmek amacı için acele etme. Burada ilgeç. Dinlenmek için çalışmaya ara verdi. Çalışmaya ara vermesinin nedeni ne? Dinlenmek. İçin burada ilgeç. Eve gitmek için yola çıktı. Niye yola çıktı? Eve gitmek için. Ev, e, için burada ilgeç ama A'da buradaki için su içmek anlamındaki bir eylem. on birinci sorumuz. Diyor ki kaç tane il, e, yukarıdaki tümcede kaç tane ilgeç vardır demeye çalışmış sanırım. Yoktur değil. Bu saate kadar arı gibi bu projeyi bitirmek için, burası vardır olacak, çalıştım. Kadar zaman anlamında, arı gibi benzetme anlamında gibi, bitirmek için çalıştım. Neden sonuç anlamında üç tane ilgeç vardır. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde ilgeç yoktur? Bana göre hava hoş. Benim durumuma göre hava hoş. Bu ilgeç. Üzerime meyve suyu döküldüğü için elbiseleri kirlendi. Elbiseleri neden kirlendi? Üzerime Meyve suyu döküldüğü için ilgeç. Bu saate kadar uyudun mu? Bu saate kadar zaman anlamında. İki saattir boşu boşuna bekliyorum. Bakıyorum burada hiçbir şekilde ilgeç yok. Cevabım D seçeneği. Evet çocuklar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.